Bugünkü videomuzda işlemci soğutucusu üreten firmalar içerisinde iyi bir yere sahip olan ancak ülkemizde pek bilinmeyen Scythe firmasının geliştirdiği yeni nesil kule tipi fanlı işlemci soğutucusunun kutu açılışını, incelemesini ve ürünün kurulumunu yapacağız. Ve karşınızda tırpan dumanı Scythe Fuma 2. Kutu içinden garanti belgesi ve kurulum kitapçığının yanı sıra bugüne kadar hiç denk gelmediğim, belki de hiçbir firmada da görmediğim kalitede güzel bir yıldız tornavida çıkıyor. Yine bir poşet içerisinde bu soğutucuyu anakarta bağlamak için gerekli olan bütün aparatlar var. Kısaca her şey düşünülmüş. Bunlara birazdan tek tek bakacağız. Bu da 4 pinlik fanları anakarta bağlamak için gönderilmiş olan bir kablo. Ve kutudaki diğer parçalarda sıra. Fuma 2 bayağı kalabalık bir aksesuara sahip. Onlardan biri de işte bu ince yapılı sessiz Slim Fan. Ve sırada büyük parçamız. Büyük diyorum çünkü hakikaten büyük bir soğutucu Fuma 2. İkinci fan da takılı değil. Sadece zarar görmemesi için buraya tutturulmuş. Ama diğer fandan daha kalın. Aslında her ikisi de 120 mm çapında. Fakat firma birini diğerine göre daha ince yapmış. Bunun da nedeni RAM slotlarının önünü kapatmaması için düşünülmüş. Kurulum yaparken de göreceksiniz neredeyse ucu ucuna yetiyor. İnce olan 18 milim, kalın olan ise 25 milim ebatında. Ve son parçamız asimetrik bir tasarıma sahip olan ikiz kule radyatörler. 6 milimetrelik 6 adet yüksek kaliteli ısı yayma borusuna sahip. Bu ikiz radyatör soğutucu bloğu 6 adet boru ile alt tarafta bulunan katı bakır tabakasına bağlanıyor. Ayrıca tüm bakır parçalar da nikel kaplı. Şekil olarak göze garip geliyor. Ancak bu tasarım Scythe firması tarafından Hyper Hassas Montaj Sistemi olarak adlandırılmış. İncelediğimiz bu soğutucu AMD tarafında AM4 soketli bütün anakartlarla birebir uyumlu. Intel tarafında ise LGA 2066 soketli tüm anakartlarla uyumlu.
Kutu içinden çıkan diğer ürünlerle devam ediyoruz. Bu aparat Intel LGA 2066 soket anakartların montajı için kullanılıyor. Bu ince demirleri ise fanları radyatöre bağlamak için kullanacağız. Bize 4 tane gerekli ama firma bir tane de yedek koymuş. İsteyen arka bölüme bir fan daha takabilir. AMD işlemciler için 2 adet işlemci braketi, hem Intel hem de AMD tarafında soğutucu bloğu anakarta monte etmek için gerekli olan vidalar, contalar ve son olarak da yine kutu içerisinden çıkan Scythe işlemci macunu. Dediğim gibi adamlar her şeyi düşünmüşler. Fuma 2 eksiksiz bir kutuyla geliyor.
Soğutucuyu montaj işlemine AMD ile başlıyoruz. Önce işlemci braketlerini anakarttan tamamen çıkarmamız gerekiyor. Çünkü soğutucunun kendi braketleri var. Hali hazırda şu an bir soğutucuya sahipseniz ya da stok fan kullanıyorsanız onları da anakart üzerinden tamamen söküp çıkarmanız gerekiyor. Sonra contaları soğutucu montaj plakasına yerleştirip sabitleyeceğiz. Bunun için anakartla birlikte gelen montaj plakasının vida uçlarını kullanıyoruz. Ardından demir braketleri alıp kutudan çıkan kendi özel yıldız tornavidası ile anakarta vidalarla tutturuyoruz. Dediğim gibi kutu içerisinde ürünü anakarta montaj etmek için her şey düşünülmüş. Intel tarafında ise yine anakartla birlikte gelen işlemci braketlerini söküp tamamen çıkarmamız gerekiyor. Ardından bu yükseltme vidalarını takarak yine işlemci braketlerini AMD'de yaptığımız tam tersi şekilde, yani bu defa içeriye bakacak şekilde oturtturarak montajını yapabilirsiniz. Ve son olarak kutu içerisinden yine hediye olarak gelen işlemci macununu da sürüp Fuma 2'yi anakartımıza artık yerleştirebiliriz. Soğutucunun anakarta montajı çok zor değil. Tornavidanın girebilmesi için radyatörde bir bölüm ayrılmış. Şayet yerleştirmede, yani vidaları takarken zorluk çekerseniz fanları radyatörden ayırıp önce ikiz kuleyi montaj edip daha sonra fanları kulelere bağlayabilirsiniz. Ben takarken çok zorlanmadım. Gayet basit bir kurulumu var. Belki de el alışkanlığındandır, bilemiyorum, ancak çok zorlanacağınızı ben sanmıyorum. Fuma 2'nin en dikkat çeken özelliği iki fanının da zıt yönde dönmesi, yani ters hava akımı. Öndeki sola doğru dönerken arkadaki büyük fan sağa doğru dönüyor. Ancak her ikisi de tıpkı bir egzoz fanı gibi çalışarak işlemci üzerinden gelen ısı borularındaki sıcaklığı radyatörde sessiz bir şekilde çok rahat soğutabiliyorlar. Scythe firması bu fanlara Case Flex adını vermiş. Son kontrolleri de yaptıktan sonra fanları anakarta bağlayıp çalıştırmak kalıyor. Bütün yapmanız gereken sadece bu kadar. Artık işlemciniz rahat bir nefes alacak ve ısınma derdiniz son bulacak. Bunu kendi yaptığım testlere dayanarak söylüyorum. Örneğin video montajında render yaparken stok soğutucu ile işlemci ısısı 70 derecenin üzerinde seyrederken Fuma 2 ile bu 55 derecelere kadar düştü. Oyunlarda da yine aynı şekilde. En önemli tarafı ise işlemciyi soğutmak için fanın sesi insanı son derecede rahatsız eder. Ancak tam yük altında bile Fuma 2 ile makinenin çok sessiz ve serin çalıştığını gördüğüm için bunları söylüyorum. En az 15-20 derece fark etti diyebilirim.
İşlemci soğutucusu arıyor ve karar veremediyseniz, özellikle de sıvı soğutma mı, fanlı soğutma mı diye tercih yapmakta zorlanıyorsanız ben size fanlı soğutmayı ve Fuma 2'yi tavsiye ederim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.